Aşağıda dünyanın güneşe göre iki farklı konumu verilmiştir. Buna göre dünyanın bu konumlarının gerçekleştiği tarihlerle ilgili özelliklerinden hangileri aynıdır? Şimdi birinci konuma baktığımız zaman e, güneş ışınlarının ekvatora doksan derecelik açıyla geldiğini görüyoruz. Bu da yirmi bir Mart ya da yirmi üç Eylül tarihlerinden biri. İkinci konumda yine ekvatora dik olarak güneş ışınlarının düştüğünü görüyoruz. E, bu iki farklı konumun biri yirmi bir Mart'sa diğeri yirmi üç Eylül, e, tersi de olabilir. bir. Bahar aynı bahar ayı başlangıçları. Şimdi burada bahar kelimesi kullandığı için ilkbahar ya da sonbahar olabilir. Dolayısıyla bu doğru oluyor. Aynı tarihlerde başlar. iki. Gece süreleri. Evet, e, ekinoks tarihleridir bu iki tarihte. Gece süreleri yani gece gündüz süresi eşittir. Aynıdır. üç. Ekvatora düşen güneş ışınlarının açısı. Evet, doksan derecelik açıyla düşer. Aynı açıyla düşer. Cevap bir, iki, üç D şıkkı.